Anselmus'a göre kendisinden daha büyüğü düşünülemeyecek olan bir varlık vardır ve bu varlık kesinlikle gerçektir. Yani bizler zihnimizde en mükemmel, en büyük, hiçbir eksiği olmayan bir varlık düşünebiliyoruz. Eğer böyle bir varlık sadece zihnimizde var olsaydı o zaman gerçekte var olan bu varlık daha da mükemmel olurdu. Çünkü gerçeklik zihnimizden daha üstün bir şeydir. Ancak bu durum aynı zamanda bir çelişki yaratır. Çünkü zaten zihnimizde kendisinden daha büyüğü düşünülemeyecek olan bir varlık olduğunu varsaydık. Bu çelişkiyi ortadan kaldırmanın tek yolu bu mükemmel varlığın hem zihnimizde bir fikir olarak hem de gerçeklikte var olduğu sonucuna varmaktır. Anselmus'a göre bu en mükemmel varlık Tanrı'dır. Yani filozof Tanrı'nın varlığını kanıtlamak için Tanrı kavramının kendisini kullanmaktadır. Basitçe özetlemek gerekirse en mükemmel şeyi düşünebiliyorsak o zaman bu mükemmel şeyin gerçekte de var olması gerekir. Çünkü gerçeklik düşünceden daha mükemmeldir.